Ketemizi yapıyoruz. Yöremize ait tescil almış olduğu ketemizi yapıyoruz. Yuvarlak kete. Malzemelerimizi mayamız, tuzumuz, sıvı yağımız, sütümüz bir su bardağı, bir su bardağı suyumuz, 2 tane yumurta beyazı, 2 tane yumurta sarı, üstüne bir kaşık şeker atıyoruz mayayla beraber. Önce mayamızı atıyoruz. Sonra bir kaşık şeker atıyoruz. Sonra bir tane ılık su koyuyorum. Bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. 2 tane de yumurta beyazımız. Bunları bir güzel elimle önce karıştıracağım. Birbirini bulması için malzemelerin. Daha sonra ununu yavaş yavaş ekleyeceğim. Biraz birbirini bulsun, tuz ekleyeceğim. Şimdi tuzunu ona göre tuzunu ekliyorum. İçi yapıyoruz, kete içi dediğimiz bir su bardağı sıvı yağ koydum. Göz kararı tereyağı. Yavaş yavaş azar azar unumuzu ekliyoruz. Ketemizin hamurunu yaptık. Hamurum dinlendi, mayasını aldı. Şimdi açma işlemine aşamasına geçtim. Şimdi açacağım önce merdaneyle. Önce şimdi yufkamı açıyorum şu an. Şimdi açma işlemi bitti. Şimdi yağlayacağım. Tereyağı, biraz da sıvı yağ kattım. Yumuşak olması için yağlıyorum şimdi. Şöyle tüm hepsinin yağının alması için, yufkanın yağ alması için böyle bu aşamaları yapıyorum. Şöyle. Bu da böyle. Tekrar yağlıyorum. Yağlı olsa daha güzel oluyor kete.
Şimdi iç katacağım. İçimizi yaptık. Önceden hazırladım. Şimdi içimizi katıyorum. Güzel kavurdum. Şöyle. Şimdi böyle elimle şekil vereceğim. Ketemizi açtık, bitirdik, tepsiye koydum. Şimdi fırına gitmesi için yüzüne yumurta sarısı süreceğim. Sarısını sürüyorum. Şekil vereceğim. Tamamdır bu. Şimdi desen vereceğim. Çatallayacağım. Çatalla desen veriyorum şimdi.